Merhaba arkadaşlar.
Var.
Bugün
Aras çok enerjiyi konuşma.
tamam. Bugün şey neydi onun adı?
Arkadaşlar.
Bugün size bir tamam.
Ay. Aras öyle konuşma. Cangır cangır.
Bugün şey neydi onun adı? Size çok moralimiz bozuk.
Arkadaşlar.
<clears throat>
1000 abone ol. Hayır. İkinci videomda abonemiz çoğalırsa size söz veriyorum. Bunu yapmayayım. Gerçekten ben Allah benim belamı versin. Bakın. Eğer ben aboneme ulaşacağım birinci videoya, bundan sonraki videoya bakmadan. Eğer birisi biri abone olmuşsa bu kaskı açacağım. Bakın bu kaskı. Bakın çok iyi.
Arkadaşlar size küstük. Küstük size. Size küstük. Bize abone olmuyorsunuz.
Ara
Barışmamız için bize abone olacaksınız.
ikinci dakikada bunu bahsedeceğiz. Hadi arkadaşlar.
Evet. Bize lütfen abone olun. Çok istiyoruz. Çünkü moralimiz bozuluyor. Bozuluyor. Bize çok üzülüyoruz. Her bakıyoruz, her dakika, her saniye, her gün bakıyoruz. Hiçbir abone yükselmemiş. Biz de çok üzülüyoruz buna rağmen. O yüzden bizi sevindirmek için lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam.
Lütfen. Sizden tek isteğimiz bu. Minnacık bir şey istiyoruz. Lütfen abone olun. Lütfen. Lütfen.
Arkadaşlar şuradan bir tane renk seçin. Sizden bir tane renk seçmenizi istiyorum. Hangisini seçeyim? Bunu mu seçeyim? Mesela bu kurşun kalem. Her zaman okuldaki yaptığımız kalem. Da. Müzik veriyorum.
Bak dur şöyle gösterelim. Bak şu kurşun kalem.
Arkadaşlar duyduğuma göre siz açık turuncu istemişsiniz. Öyle mi? Ya da yeşil mi istemişsiniz? Evet, herkes yeşil istemiş.
Bak dur bir saniye. Net gözüküyor böyle. Öyle yap.
Niye? Hayır.
Öyle yapılır aslında. Bak böyle yaptığımızda çok net gözükmüyor.
Hı.
Ama böyle yaptığımızda daha çok net gözüküyor.
Bakayım öyle mi? Ha, böyle mi?
Öyle değil. Aynen öyle. Arkadaşlar.
Böyle mi?
Dur bir saniye.
Böyle mi?
Yok. Arkadaşlar. ASMR. ASMR.
Sen de öyle konuş. Arkadaşlar ASMR dinleyin. Arkadaşlar bak. Lütfen abone olun.
Aras biraz sessiz konuş ya. O zaman abone olmazlar.
Abone olun arkadaşlar lütfen.
Tamam arkadaşlar.
Sizden çok istiyoruz.
Biz 3. dakikada başlamışız. Çok pardon. Unutmuşum. Şimdi disco partimiz başlıyor. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi biz bir tane canlı yayın yapacağız.
Canlı yayın açamıyoruz ki ya.
Onu biliyorum. Şimdi arkadaşlar. Bakın.
Bakın arkadaşlar.
Öbür videoda ben şu kaskı satacağım ama bir tane abone gerekli. Eğer olmadı bir tane.
Hayır bir tane değil. Bir tane değil, 5 tane abone gerekli.
Bakın 5 tane abone de ne yaparız?
Şu gördüğünüz şu bak arkadaşlar,
Hayır 5 tane abone, bir tane abone de az önce gösterdiğim kaskı katarız. 5 tane abone de 5 tane abone de okul kıyafetini giyerim.
eğer 10 tane abone de gördüğünüz göre bu kaskla bir YouTube'a bu kanala yani edit paylaşırım. Böyle edit iyi güzel şarkılarla edit paylaşırız bununla.
Evet.
CapCut'tan yaparız editlerimizi. Öyle olur. 10 abonede bu kaskla bir dahaki videomda edit yapacağım ama 10 abone gerekli tam tamına. Ve yorum da yazmanızı istiyorum.
Arkadaşlar şimdi siz burada bekleyin. Ben oyuncaklar getireceğim. Siz çok burada bekleyin.
Ve beraber oynayacağız.
Sıra sıra oyuncaklar oynayacağız.
Evet. Arkadaşlar abone olun gerçekten de. Gerçekten de. Gerçekten de size söylüyorum. 10 abone de bu geliyor. Yani bununla böyle bak böyle. Bununla eşit edit yapıyor. Editle bu kaskla edit yapıyoruz. Böyle. Böyle edit yapacağız öyle. Ama öyle değil arkadaşlar. Böyle şarkılı şarkılı havalı havalı duracağım. Böyle kardeşimle birlikte.
Arkadaşlar banyodaki temizlediğimiz arabayı gösteriyorum. Şimdi ilk hangisini oynayalım bir düşüneceğim. Bir düşüneyim. En çok hangisini takipçilerim sever diye. Bir düşüneyim. Bir düşüneyim. Bir düşüneyim.
Galiba düşündüğüme göre benden savaş uçağı istemişsiniz. O zaman sonraki
Spider-Man. Arkadaşlar dur dur, iyi bir şey başlattım, kampanya var. Arkadaşlar 40 50 abone ulaştırırsanız bizi, yani 50 tane abone gelirse size bu dur, nazar değmesin, görüntü kapanıyor. Utku'yu çıkart.
kapat patlıyor. Bunu Utku'ya vereyim. Bu Utku bunu istiyor.
Hadi Utku'yu yolla.
Utku bunu... Anne niye kapattın?
Bir saniye. Heh. Arkadaşlar ben bir kampanya başlattım. 50 tane abone olursanız, 50 kişi abone, şimdi abone olursa bugün size bunu uçağı, sonracıma bu Spider-Man'li motoru, bu helikopteri, oyuncak helikopteri, buradaki bir de videodaki temizlediğim arabayı yollayacağım. Bunların hepsini size vereceğiz. Tam tamına 50 tane abone gelirse.
50 değil. Onu yapmamız için böyle bir 10 milyon aboneye falan ihtiyacımız lazım.
Aynen.
Biz onların evini nereden bileceğiz lan?
10 10 milyon abone bunların hepsini size vereceğim.
10 milyon abonede anca veririz.
Ama elinizden gelecek kadar abone olun, herkese söylüyorum. Ve sevdikleriniz, tanıdıklarınız varsa onları da söyleyin. Bu kanala onlar da abone olsun. Sırayla bakalım. Ay, bu bozulmuş. Ama oynarsınız böyle işte. Uçak, askeri uçak oyuncular.
Arkadaşlar bu uçağı çok istemişsiniz. Şimdi o zaman kanatlarını açıyoruz.
Bu da. Arkadaşlar burada 10. dakikasını kapatacağız. Video bitecek. 8. dakikasındayız şu an.
Bunu böyle yapacağız. Bununla bir tane dosya yapacağız.
Ve
Bunları böyle döndüreceğiz.
yarın da kardeşimle böyle videomuz gelecek.
Ama saat kaçta? Saat 13'te başlıyor.
Ay 13 birazcık geç oldu. 12'de böyle
12'de değil. Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
saat
12'de, 12, 12.
12'de başlıyor. Yarın 12'de başlıyor. 12 sabahı. Sabah 12'de başlıyor. Biz kardeşimle gene böyle yapacağız. Sabah 12'de.
Arkadaşlar, şimdi bakın. Hangisi bununla bu kapışta? Sizce kim kazanır? Yorumlarda yazın. Bunu yarın kapıştıracağım bunların ikisini böyle. Ama tabii böyle sert sert vurmayacak.
Şimdi sizle bir kalemlerle bir tane oyun oynayacağım. Burada bir sürü kalem var gördüğünüz gibi. Şunları birleştireyim.
Bir daha yapma. Bak bitiyor.
Arkadaşlar, şunları görüyor musunuz? Bunları yarın, yarın değil. Şimdi arkadaşlar canlı yayınımız bitiyor. Şimdi burada kaç tane kalem vardı? Attığınızda tutun.
Arkadaşlar,
Yarın söyleyeceğim cevabını.
Arkadaşlar bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bay bay.